Trafikle ilgili görevi, yetkisi, sorumluluğu olan kurumlar, kuruluşlar hangileridir? Bunların görevleri nelerdir? Önce bunları anlatacağım ben size. Bakın önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın trafikle ilgili ne gibi görevi, yetkisi, sorumluluğu var? Bunu anlatayım. Sürücü adaylarının yani sizlerin eğitim programlarını yapmak ve uygulamak, teorik ve uygulamalı sınavlarını yapmak ve başarılı olanlara sertifika verilmesini sağlamak. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir görevi daha var. Çocuk trafik eğitim parklarının yapılma, açılma, eğitim, denetim ve çalışma esaslarını belirler. Yani bakın burada bir yanlış anlama olmasın. Milli Eğitim Bakanlığı çocuk trafik eğitim parkları yapmaz. Yalnızca bu parkların yapılması, açılması, esasları nasıl olacak bunu Milli Eğitim Bakanlığı belirler arkadaşlarım. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve jandarmanın görevi nedir trafik noktasında? Kendi yetki alanı içerisindeki karayollarındaki trafik denetimini yaparlar arkadaşlarım. Her iki kurum da İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Ulaştırma Denizcilik Bakanlığı'nın, Ulaştırma Bakanlığı'nın görevi nedir? Değerli arkadaşlarım, aslında Ulaştırma Bakanlığı bu trafik konusunda trafiğin mutfağıdır desek pek de yanlış olmaz. Hatta bu bakanlığa bağlı bir kurum vardır ki o da Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. Bu trafiğin mutfağı burasıdır. Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. Önce bu Karayolları Genel Müdürlüğü'nü görevini ben size söyleyeyim değerli arkadaşlarım. Tüm karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit ediyor, yayınlıyor ve kontrol ediyor. Aynı zamanda şehirler arası yolları yapıyor. Aynı zamanda karayollarındaki hız sınırlarını belirliyor arkadaşlarım. Şimdi gelelim Ulaştırma Bakanlığı'nın görevleri nelerdir? Araçların teknik muayenelerini yapmak veya yaptırmak ve muayene istasyonlarını denetlemek. Aynı zamanda arkadaşlarım Ulaştırma Bakanlığı'nın bir görevi daha var. O da araçların ağırlıklarını, boyutlarını ve ölçü ve ağırlıklarını kontrol etmek ve denetlemek. Belediyelerin görevi nedir trafik noktasında? Belediyeler de değerli arkadaşlarım kendi sorumlu olduğu alanlardaki yolları ve o yollardaki de trafik işaretlemelerini yapmaktır. Şimdi bakın orada bir parantez içerisinde bir cümle var. Toparlayıcı bir cümle. Şehirleri birbirine bağlayan yolları, yani şehirler arası yolları Karayolları Genel Müdürlüğü yapıyor. Şehir içinde kalan yolları da değerli arkadaşlarım belediyeler yapıyor.